Bütün dünyada Noel Baba olarak tanınan Aziz Nikolas, Türkiye'nin Akdeniz kıyılarında önemli bir Likya kenti olan Patara'da doğdu ve Myra'da yaşayıp gömüldü. Aziz Nikolas'ın 6 Aralık 343'te 65 yaşındayken öldüğü sanılmaktadır. Miralılar onun adına şu anda Antalya'ya bağlı Kaş ile Finike arasında Demre ilçesinde bulunan kiliseyi inşa ederek içindeki lahitte onu sonsuz uykuya bırakmışlardır. Haçlı Seferleri sırasında 20 Nisan 1087'de Bari'den gelen tüccarlar kiliseden Aziz Nikolas'ın kemiklerini çalıp Bari'ye götürdü ve yaptıkları bazilikaya gömdüler. Onun olduğu sanılan geride kalmış bir kısım kemik ise bugün Antalya Müzesi'nde muhafaza ediliyor. Noel Baba Kilisesi her yıl dünyanın dört bir tarafından gelen çok sayıda ziyaretçiyi ağırlıyor. Öğreniyorum kanalını izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve sosyal medya hesaplarınızdan paylaşmayı unutmayın. Bir diğer videoda görüşünceye dek hoşça kalın.